Çıkar.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bize verdiği bir liste var. Biz o listeyi takiben belediyenin de yönlendirmesiyle sırayla köylere keşfe gidiyoruz. Hasar tespiti yapıyoruz. Ekibimizi dağıtarak projelerimize devam ediyoruz. Yaptığımız işlere gelirse bu evde sıva ve boya tamiratımız çok fazla çünkü duvarlar ciddi şekilde yanmış. Bu yanıkları kapatmaya çalışıyoruz. Ama genel olarak bahsedersek bu sıva boya tamiratının yanı sıra seramik imalatımız oluyor. Asma tavan imalatımız oluyor. Doğrama imalatına başladık. Artı bazı konutlarda orta hasarlı diyebileceğimiz kısmi taşıyıcı sistem sorunları oluyor ve biz o noktalarda da taşıyıcı sistem tamiratına girerek bina güçlendirmesi yapıyoruz. Ben bu evi gördüğümde gerçekten çok etkilendim. Yani binanın içi dışı simsiyah, yani insanların maddi kaybı ciddi boyutlarda. Artı yangın sırasında burada yaşadıklarını tahmin etmem bile mümkün değil. Şansı kurtulmuş insanlar, ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çok fazla işimiz var burada. Seramikten boyaya, sıvaya, asma tavana, yani bu evde gerçekten ciddi bir hasar söz konusu. Bu ev sadece 400 evden bir tanesi.
Be.
Şu an içerisinde bulunduğumuz 160 metrekarelik bu daire Manavgat orman yangınında tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu daireyi az hasarlı olarak raporladı ve Manavgat'a yapılan yardımlar, bağışlar işte bunun gibi az hasarlı 400 dairenin yeniden onarımı için kullanılıyor. Şu anda bu dairede çalışmalar devam ediyor. Sıvalar yapılıyor. Yakın zamanda boyası ve ahşap doğramaları başlayacak. Ve işlem tamamlandığında daire yangından önceki haliyle aileye yeniden teslim edilecek. 10 gün süren Manavgat orman yangınında 70 bin hektar alan yanarak küle dönmüştü. Az da olsa zarar gören ağaçlar da işte bu şekilde kesilerek istifleniyor. Bu alan tekrardan yeşertilecek ve orman vasfı kazanacak. Ayrıca bu yıl Manavgat'ta 2 milyon 600 bin metreküp kesim yapılması planlanıyor.